Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çorba tarifim var. Sizler için yüksük çorbası tarifi vereceğim. Bu hem böyle çok doyurucu bir yemek hem de çorba diye de geçiyor. Hemen tarifimize geçelim. Şimdi tencereye 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı koydum. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da dolusu domates salçası ekliyorum. Bu salçayı 1 dakika kadar kavuruyorum. Burada 1 tatlı kaşığı un var. Unu ekliyorum. Unu da çok kısa bir süre hemen kavuruyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi öncelikle 1 su bardağı soğuk su ekliyorum. Burada soğuk su eklemeniz önemli. Önce soğuk suyu ekledim ve iyice karıştırıyorum. Burada da mantılar var. Önceden yapmıştım. Küçük küçük yaptım. Böyle bir tabak dolusu mantı. Birazdan bunu ekleyeceğim. Bir de nohut var. Haşlanmış nohut. Dondurucuda vardı. Hemen onu çıkarttım. Bu şekilde çok pratik oluyor. Bir tencere haşlayıp dolaba atabilirsiniz. İstediğiniz kadar çıkarıp yemeklere ekleyebilirsiniz. Böyle 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar da nohut ekledim. Haşlanmış nohut. Şimdi sıcak suyu ekleyeceğim. 3 su bardağı da sıcak su ekledim. Bu tarifte toplamda 4 su bardağı su kullanmış oldum. Bundan sonrasını sıcak su ekleyebilirsiniz. Ama yoksa soğuk da olur. Biraz kaynama süresi sadece uzun sürer. Şimdi 4. su bardağını da ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum suyu. Nohutu ekliyorum, buzlu nohut. Onu da ekliyorum ki o da içerisinde kaynasın. Bir yaklaşık 3-5 dakika kaynattım bu şekilde. Bakın su kaynadı. Şimdi bir miktar tuz atıyorum. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir de salçanıza göre. Bir çay kaşığı kadar attım. Biraz kuru nane atıyorum. Bir de nar ekşisi koyuyorum. Biz buna Osmaniye'de mutlaka koyarız nar ekşisini. Hakiki nar ekşisi. Böyle bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi ekledim. Nar ekşisi yoksa limon da sıkabilirsiniz. Şöyle yarım limon sıkabilirsiniz. Bu çorba biraz daha böyle ekşi oluyor. Ve mantıları ekliyorum. Kaynayan suyun içerisine mantıları ekliyorum. Ben dondurucudan çıkartmıştım. O yüzden böyle üst üste durabiliyor. Hazırlayıp dondurucuya koymuştum.
Mantıları da ekledikten sonra ara ara karıştıralım mutlaka. Yoksa birbirine yapışır. Şöyle ara ara karıştıracağım. Bir 10 dakika kadar kaynamaya bırakacağım. Evet, çorbamız pişmek üzere. Mantılar böyle biraz daha büyüdü. Suyu koyulaştı. Ocağın altını kapatacağım. 10 dakika kaynadıktan sonra bir yaklaşık 10 dakika kadar da dinlendirelim. Çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Hem yemek gibi çok doyurucu hem de çorba da diyebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor. Evet, yüksük çorbasını kaseye aldım. Görüntüsü bu şekilde. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.